Hepinizi selamlıyor ve teşriflerinizden dolayı teşekkür ediyorum. Öncelikle e,
Altı altı güzel bir kahramanmaraş'ın yanında da aynı zamanda üretimde de bulunmaktadır. Teta tohumculuğun ana hedefi bir.
İsmim Harun Bozok, endüstri mühendisiyim. E, Teta Tohumculuk'ta da genel müdür olarak faaliyet göstermekteyim. Teta Tohumculuk firma olarak iki bin bir yılında Hacı Bey'in kurduğu şirket ile başladı. Ben de iki bin on yılında Teta Tohumculuk'ta göreve başladım. İşletmemiz merkez olarak Kahramanmaraş'ta elli dönüm arazi üzerine kırk dönüm kapalı alan şeklinde, yedi dönüm açık alan, üç dönüm de işletme binamız mevcut. Bunun yanında da Antalya merkezde iletişim ofisimiz ve Kumluca'da da on dönüm kadar e, deneme istasyonumuz mevcut. Öncelikle Kahramanmaraş'ta biz bu işe Kahramanmaraş kurutmalık biberiyle başladık. Sanayilik biberle. Biber de yine sebze gruplarından bir tanesi olduğu için e, bu ürün üzerine Ar-Ge çalışmamızı başlattık. Ve bu bölgede giderek artan sebzecilik e, faaliyetleri bizim bu işte daha çok yoğunlaşmamıza neden olan unsurlardan bir tanesi oldu. Bunun yanında e, sanayilik biberle birlikte domates, kavun, karpuz, kabak, salatalık ürün gruplarında da Ar-Ge faaliyetlerimizi devam ettiriyoruz. Yurt içinde bizim birçok bölgede satış ağımız mevcut. Partner olarak çalıştığımız distribütör arkadaşlarımız mevcut. Antalya Merkez, Ege, Marmara, Karadeniz, İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu olmak üzere buralarda bölgelerin ihtiyacına göre olan ürünlerimizin satışı devam ediyor. Bunun yanında yurt dışına gönderdiğimiz ürünlerimiz var. Ee, yine az önce saydığımız domates, biber, salatalık ve kabak ağırlıklı olmak üzere Orta Doğu'da e, Ürdün, Mısır, e, Lübnan, Irak, Suriye, Balkanlarda Kosova, Arnavutluk, e, Türkiye Cumhuriyetlerde yine Azerbaycan, Kırgızistan, e, Özbekistan'da e, çeşitlerimizi satıyoruz. E, Yunanistan e, ve İtalya'ya da bu sene adaptasyon çalışmalarımız devam ediyor. Bizim burada yola çıkış amacımız yurt içindeki tohum faaliyetimizi sürdürmek, yurt içindeki tohumla ilgili talebi karşılamakla ilgili hedeflerimiz vardı. Biz bunları geldiğimiz noktada yurt dışına ihraç etme ile ilgili planlar yapmaya başladık. Ee, saydığımız yaklaşık on beş ülkenin yanında e, kırk tane ülke hedefimiz var. Saymadığım ülkeler arasında yine deneme çalışmalarımız devam ediyor. İleriki geleceğimiz aşamanın bu kırk ülkede e, Türkiye'de üretilen tohumun ihraç edilerek o bölgelere hem Türkiye'yi tanıtmak hem de kendi tohumumuzu tanıtmak.
Bugün Kahramanmaraşlı yatırımcımız e, Teta Tohumculuğun e, uluslararası düzeyde düzenlemiş olduğu Tarla Günü etkinliklerine katıldık. Öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Gerçekten gördüğümüz manzara oldukça etkileyici. Hem Kahramanmaraş için hem ülkemiz tarımı için oldukça sevindirici bir manzara. Teta Tohumculuk bilinçli bir şekilde e, bilimsel çalışmalara oturttuğu genel anlamdaki tarım çalışmalarını çok iyi bir noktaya getirmiş. Kendi Ar Ge'sine dayalı, kendi inovatif faaliyetlerine dayalı tohum üretiyor. Bu tohumu gerek laboratuvar şartlarında gerek tarla şartlarında e, denedikten sonra, gördükten sonra da piyasaya arz ediyor. Yani bu süreç e, tohum geliştirme artı tarlada ürün geliştirme ve bunun piyasaya sunulması süreçlerini hem tohum olarak hem de ürün olarak iki kulvarda devam ettiriyor. E, bu gerçekten içinde yaşadığımız dünyada genel anlamda tarım politikaları bakımından son derece takdir edilmesi gereken son derece önemli bir faaliyet. Biliyorsunuz bugün küresel anlamda pandemi süreci de bize şunu gösterdi. Ee, içinde yaşadığımız dünyada gıda güvenliği ülkelerin bir numaralı meselesi, bir numaralı sorunu haline geldi. Bu e, içinde yaşadığımız küresel gelişmelerin bize göstermiş olduğu en önemli sonuçlardan birisi. Kahramanmaraş gibi on beş bin kilometre karelik araziye sahip, tarım bakımından son derece elverişli topraklara sahip ve çok geniş bir tecrübeye sahip bir şehirde böyle bir çalışma çok takdire şayan bir çalışma. Ben öncelikle yatırımcıları başta Hacı Bozok Bey olmak üzere bütün çalışanlarını tebrik ediyorum. Şunu gördüm, toplamda elliye yakın çalışanın içerisinde üçte bir mühendis istihdam etmiş. Biz şunu biliyoruz, gelişmiş ülkeler, gelişmiş kurumlar, gelişmiş organizasyonlar kendi Ar Ge'lerine ve inovatif çalışmalarına, inovasyon çalışmalarına önem veren kuruluşlar ve kurumlardır. Gelecek bu noktada yapılan yatırımlara bağlıdır. Yani siz bir kurumda Ne kadar inovasyon yapabiliyorsanız, ne kadar bilgi geliştirebiliyorsanız, yeni bilgi ortaya çıkarabiliyorsanız, ürettiğiniz ürüne katma değer oluşturabiliyorsanız o kadar değerli bir şey ortaya çıkarıyorsunuz demektir. Ee, özellikle Türkiye'de tarımın bu anlamda kalitesinin yükselmesi son derece önemli. Zaten Türkiye'deki tarım politikalarındaki temel sorunlardan bir tanesi bu. E, teta tohumculuk gördüğüm kadarıyla bunu çok rahat aşmış. Her şeyden önce bu bilinci kavramış bir e, organizasyon ve kuruluş. E, ben yatırımcıları tekrar tebrik ediyorum. Tabii bu organizasyonlar, bu yatırımlar şehirdeki bütün aktörlerle beraber el ele verilerek yapılması gereken, geliştirilmesi gereken yatırımlar. Yani Kahramanmaraş Tarım İl ve İlçe Müdürlüklerimiz başta olmak üzere Büyükşehir Belediye'miz ve Büyükşehir Belediye'mizin birimleri, Su Kanalizasyon İdaremiz, artı e, Tarımsal Kalkınma Daire Başkanlığımız ve diğer birimlerimiz, üniversitemiz, üniversitemizin ziraat fakülteleri ve araştırma birimleri e, kesinlikle bu yatırımlara destek olması gerekiyor. Bilgisiyle destek olması gerekiyor. Araştırma geliştirme faaliyetlerine destek olarak bu kurumların yanında olması gerekiyor. E, gerekse bu ürünlerin ortaya çıkan ürünlerin pazarlanması konusunda destek olunması gerekiyor. Ben tekrar e, Büyükşehir Belediyesi olarak bu çalışmalardan gurur duyduğumu, çok memnun olduğumu ifade etmek istiyorum. Ve kurum olarak bu yatırımın her zaman yanında olduğumuzu ve bu benzer yatırımların her zaman yanında olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Ve kendilerini tebrik ediyorum.